Bu noktada tabii ki tecrübeliyiz. Yani biz on iki Şubat'a adayız ama yani Avşin'den, Elbistan'dan, Ekinözü'nden bütün ilçeleri bizzat tek tek biliyorum. Köylerini, kasabalarına gitmiş, çalışmış. Her beldede, her mahallede emeği olan e, bir e, partiliyim. Bu noktada doğduğum on iki Şubat'a aday olmak istedim. Bu noktada on iki Şubat Belediyesi'ne adayım. yirmi yıllık inşaat, inşaat mühendisliği tecrübemle e, adayım. Bu şehrin çok hızlı karar alıcıya, e, kesin, kesin ve keskin e, kararlara ihtiyaç var. Beklemeye artık tahammülümüz yok. Birçok noktada orta hasarlı uygun olmayan alanlar e, vesaire e, sıkıntılarımız var, eksiklerimiz var. Tabii hükümetimiz, devletimiz bunları giderdi, gideriyor ama biz devlet, belediye olarak, on iki Şubat Belediyesi olarak daha hızlı karar alma noktasında kararlıyız, iradeliyiz, irade sahibiyiz. E, buna yapmaya gücümüz, kudretimiz muktedir. İnşallah bu noktada vatandaşlarımıza hizmet etme noktasında yola çıktık. Tabii biz belediyeciliği yoldur, parktır, e, e, a, peyzajdır. E, bu noktada bakmıyoruz. Bunları zaten yapacağız. Bunları konuşmuyoruz bile. on iki Şubat'ı nasıl bir marka şehir haline getirebiliriz? Çünkü on iki Şubat'ın nüfusu yaklaşık dört yüz elli bin, birçok ilden büyük. Burayı Kahramanmaraş'ımızın incisi haline nasıl getiririz? Bunun gayreti içerisinde olacağız. Buna gayret edeceğiz. Depremin etkisini bir an önce ama bir an önce e, sıfıra indirmek için e, tüm gücümüzle, tüm çabamızla gayret edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.